Merhaba arkadaşlar, ben Nurullah Taş. Şu metin girdi alanlarını ekledik. Onların parametrelerini ayarlayayım. Şöyle şöyle bir çalıştırayım. Şurada hala şifre görünmüyor. Tamam, şimdi göründü. Geliyorum. Şu iki tane extends vardı. İkinciden sonra biz ekliyorduk parametrelerimizi. Kayıt parametreleri diyeyim. Metreleri. 3 tane parametrem var. Verileri alıp aktaracağım. String ad virgül şöyle kullanıcı adı virgül e-mail virgül şifre. Şimdi şöyle bir şey yapıyorum. Geliyorum text alanına. Şu text form field'ın on changed kısmına. Alinan ad ya on change değiştiğinde alsın, alinan ada aktarsın. Aç kapa süslü parantez. Yukarıdaki kullanıcı adına da alınan adı aktarsın arkadaşlar. Şimdi aynısını email için de yapacağım. On changed alınan email, yazdığım email'i alıyorum. Sonra email parametresine aktarıyorum. Eşittir alınan email. Ondan sonra arkadaşlar şifre için de aynısını yapayım. On changed alınan şifre aç kapa alınan şifre eşittir. Yukarıda tanıdığım şifre, yanlış yaptım bu arada arkadaşlar. Şifre eşittir alınan şifre. Yukarıdaki parametreye aldığımı aktardım. Şimdi bir şey daha yapayım. Onu da bir sonraki ders yapayım arkadaşlar. Çünkü buton eklemediğimi gördüm. Butonu bir sonraki ders eklemek istiyorum. İyi çalışmalar dilerim.